Merhaba sevgili izleyiciler. Tarımın nabzını tuttuğumuz, toprağın sesine kulak verdiğimiz Tarımsal Vizyon programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda hem bugünün hem de yarının tarımına yön verecek çok özel bir konuyu ele alacağız. Genç üreticilerin tarım sektöründeki yeri ve önemi. İçerisinde yaşadığımız dönem itibariyle genç neslin tarıma kazandırılması her zamankinden daha büyük bir önem taşıyor. Genç üreticiler yenilikçi düşünceleri, teknolojiye hakimiyetleri ve sürdürülebilir üretim konusundaki bilinçleriyle tarımın dönüşümünde kilit rol üstleniyorlar. Onların tarıma olan ilgisi sadece bireysel başarı değil, aynı zamanda ülkemizin gıda güvenliği ve ekonomik kalkınması açısından da stratejik bir öneme sahip. Bugünkü programımızda hem genç üreticilerin karşılaştığı zorluklara hem de sundukları fırsatlara odaklanacağız. İlham veren başarı hikayeleri dinleyecek, geleceğin çiftçisi profilini hep birlikte konuşacağız. Hazırsanız toprağın gücüne inanan genç yüreklerin hikayesine birlikte tanıklık edelim. Ben Burcu Gezgin Aydın, Tarımsal Vizyon programımız başlıyor. Yanımda çok kıymetli bir konuğum var. Kendisi Tarım Orman Gençlik Konseyi Manisa temsilcisi, aynı zamanda da Ziraat Yüksek Mühendisi genç bir çiftçi Cavit Çağlar Çankaya. Çağlar Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizlerle birlikte daha iyiyiz.
Ben de.
Sayın Çankaya, öncelikle seyircilerimize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben de.
Özellikle eğitim hayatınızı nasıl değerlendirdiğinizi detaylıca dinleyelim sizden.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ee, bir ismim Cavit Çağlar Çankaya, otuz üç yaşındayım. Ee, kendim ziraat yüksek mühendisiyim. Öncelikle isterseniz eğitim hayatımdan başlayayım.
Tabii ki.
Ee, Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri bölümünden mezunum, lisans eğitimini. E, ardından e, İspanya'nın Zaragoza şehrinde e, tarım, gıda tarım pazarlama konusunda uzmanlığımı e, tamamladım.
Hı hı. Hı hı.
E, yaklaşık bir iki sene içerisinde orada kaldıktan sonra bir özel sektörde bir şirkette, Valencia'da, yine İspanya'da e, çalışma imkanı buldum.
Hı hı.
E, ardından ülkemize döndüm. E, yine ikinci yüksek lisansımı Ege Üniversitesi Bahçe Bitkilerinde yaptım. Ve çiftçiliğe kolları sıvadım. O şekilde.
Çok güzel. Ben teşekkür ederim. Anladığım kadarıyla Ziraat Fakültesine gitmek kendi seçiminizdi. Aslında yurt dışında bir yüksek lisans eğitimi almanıza rağmen e, lisans eğitimi gördüğünüz Ege Üniversitesi'nde bu kez yine ziraat alanında farklı bir dalda yüksek lisans yaptığınızı söylediniz. Bu da sanırım gerçekten tarım dünyasına olan ilginizden ve e, bu alanda gelişim isteğinizden ileri geliyor diye düşünüyorum ve sizi takdir ediyorum Cavit Bey.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Cavit Bey, şu anda vaktinizin çoğunu bilfiil çiftçi olarak geçirdiğinizi biliyoruz. Peki sizi çiftçiliğe yönlendiren neydi? Anladığım e, kadarıyla e, Ziraat e, Fakültesinde eğitim aldınız ama bu mu etkili oldu yoksa çiftçilik geçmişi var mı ailede?
Yani aslında ikisi de var.
Hı hı.
Ee, yaklaşık beş kuşaktır. Ben beşinci kuşak temsilcisiyim.
Hı hı.
Ee, dört kuşak geçmişimiz var. Daha öncesi de var ama orasının tam detayını bilemiyoruz tabii ki. Ee, açıkçası biraz genlerimize işlemiş çiftçilik, üreticilik. Ee, daha öncesinde hayvancılıkla başlamış e, büyüklerimiz bu işe. Sonrasında e, süreç bitkisel üretime e, evrilmiş.
Hı hı.
Açıkçası buradan gelen bir e, tabii ki bir geleneğimiz var. Gördüğümüz, e, küçüklükten itibaren gördüğümüz bir e, çiftçilik geleneği var. Bunun yanında tabii ki eğitim, e, ikisi beraber terazide dengede olduğu zaman e, gerçekten memnuniyet veriyor.
Hı hı.
Yani başarı getiriyor.
Daha güzel işler çıkıyor ortaya kesinlikle.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Zaten çiftçi ailelerin de eminim ki temennisi kendisinden sonraki kuşakların da uzun yıllar içerisinde bin bir emek verilerek elde edilen e, bereketli yaşamlarının devamlılığıdır.
Kesinlikle.
Tabii muhtemeldir ki özellikle e, devamlı köyde, toprağın içinde büyüyen gençler farklı sektörlerde yer almak isteyebiliyorlar. Fakat sonrasında duyuyoruz ki e, birçoğu yıllar sonra topraklarına e, geri dönerek aile işlerini de üstlenebiliyorlar. E, siz üretmenin hazzına erken yaşta varmış olacaksınız ki kariyerinizi de zaten bu yönde şekillendirmişsiniz, çiftçiliği benimsemişsiniz.
Kesinlikle, evet.
Aileniz açısından da mutluluk verici bir durumdur muhakkak. Ee, peki Cavit Bey, ne kadar süredir çiftçilikle meşgulsünüz? Çiftçilik için özel bir eğitim aldınız mı? Bu süreçte hangi kaynaklardan yararlandınız?
Ee, çiftçilik dediğim gibi biraz önce de biraz genlerimize işlemiş.
Hı hı.
Ee, çocukluktan itibaren tabii ki kır- e, köyde, çiftlikte, arazide e, sürekli bulunduk. Özellikle bağ bozumu Manisa'da biliyorsunuz bir şenlik havasında yaşanır.
Evet.
Özellikle bağ bozumu sabah erken babamızla e, araziye giderdik.
Çok şanslısınız. <laughs>
Bağlara, evet, e, o dönem bizim için festival gibidir.
Ama tadına hiç varamamış gençler, çocuklar var çünkü maalesef.
Var tabii ki. Ee, biz o yönden şanslıyız dediğiniz gibi. Ee, yani bunun yanında tabii çocukluktan itibaren gelen bu arazi faaliyetlerinden bulunmanın yanında bir de tabii ki e, yurt dışı görmenin, e, işte sem- farklı sempozyumlara, akademik çalışmalara katılmanın verdiği merak var. E, buradan gelen bir böyle e, nasıl söyleyeyim, araştırma duygusu var.
Hı hı.
Bunların hepsi e, tabii ki çiftçilik konusunda beni böyle e, bir yerlere getirdi diyebilirim.
Anlattıklarınız, evet, teşekkür ediyorum.
Özetlemek gerekirse.
Anlattıklarınızdan e, yola çıkarak kendinizi bu sektöre zaten en iyi şekilde hazırladığınızı düşünüyorum ben. Aslında tabiri caizse e, çekirdekten yetişmiş biri olarak bununla yetinmeyip yıllar içerisinde sürekli üstüne yeni kazanımlar e, ekleyerek donanımlı bir çiftçi profili oluşturmayı başarmışsınız.
Kesinlikle.
E, Cavit Bey, şimdi biraz da tarımsal faaliyetleriniz hakkında e, konuşalım istiyorum. Hangi ürünleri yetiştiriyorsunuz arazinizde?
Ee, öncelikle e, sulu tarım yaptığımız ürünler e, başta e, silajlık mısır, e,
Hı hı.
Tabii ki e, sultani çekirdek, kuru üzüm e, ana ürünlerimiz yine. Bunun yanında Trabzon hurması, e, kuru ve yaş olarak değerlendirdiğimiz.
Hı hı.
E, bunlar e, sulu tarım yaptığımız ürünler. Bunun dışında su kısıtı olan e, arazilerimizde e, sözleşmeli tarım olarak arpa, fi, yem bitkileri yetiştiriciliği. Bunun yanında hububat, buğday, arpa, e, yine zeytin, zeytinyağı üretimimiz var. E, yaklaşık yılın on iki ayı bir üretim sürecimiz var. E, profesyonel çiftçilik yapıyorum diyebilirim bu anlamda.
Maşallah. Hem sulu hem susuz üretim metotlarından faydalanarak farklı birçok ürüne yer vermeyi tercih ediyorsunuz ve üretim çeşitliliğine de katkı sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu sayede kazancınızı şekillendirmenin yanı sıra olumsuz iklim koşullarından oluşabilecek kayıpları da belki daha aza indiriyorsunuz diyebilir miyiz?
Evet, yani yumurtaları farklı sepete koymuş oluyoruz, öyle söyleyeyim.
Evet. <laughs> Peki Cavit Bey, bu noktada şu soruyu yöneltmek istiyorum size. Bakanlığımız bildiğiniz üzere su kullanımı konusuna ayrıca hassasiyet göstermekte. Siz tarımda su verimliliğine yönelik ne tür bir çözüm üretiyorsunuz?
Ee, bildiğiniz gibi e, iklim değişikliği ile ilgili böyle bir e, su sıkıntımız her geçen gün artıyor. Ege bölgesi de bundan ciddi etkilenen bölgelerden bir tanesi, e, kuraklık süreciyle ilgili.
Evet, maalesef. Hı hı.
Biz burada e, özellikle kışın toprak işleme ile ilgili e, hassasiyetimiz var. E, suyu olabildiğin kadar, olabildiğince arazimizde tutmak için ona uygun toprak işleme yapıyoruz.
Hı hı.
Özellikle yamaç arazilerimizde. Bununla beraber e, münavebeye dikkat ediyoruz. E, sulu tarım yaptığımız yerlerde eğer su sıkıntısı e, artıyorsa ona göre ürün değişimine gidiyoruz. Bununla beraber e, arazimin, yani sulanabilir arazimin tamamında basınçlı sulama sistemleri kullanıyorum ve bunların birçoğunu devlet desteğiyle yaptım. Buradan e, tekrar bakanlığımıza da teşekkür ediyorum bu yönde. E, toprak altı basınçlı sulama sistemleri kullanıyorum. Damlama kullanıyorum.
Hı hı.
E, Bunlar tabii ki su tüketimi oldukça aşağıya çekiyor.
Aza indiriyor. Hı hı.
E, bu şekilde ilerliyoruz. Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bu konuya değinmişken de buradan üreticilerimize, hatta bütün tüketicilerimize tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. İklim değişikliği etkileri nedeniyle risk altında olan su kaynaklarının korunması gün geçtikçe daha büyük bir önem kazanıyor bildiğiniz gibi Cavit Bey. Özellikle çiftçilerimiz toprağın, bereketin, nimetin dilini şüphesiz en iyi bilenlerden.
Kesinlikle.
Ee, tarımsal sulamadaki kayıpların önüne geçmek de bu noktada üreticilerin en büyük sorumluluklarından biri diye düşünüyorum ben. Bakanlığımız da yine bu noktada çok değerli çalışmalar başlattı. Havza bazlı su kullanım stratejileri geliştirdi. Kuraklık tahmini ve erken uyarı sistemi geliştirilerek su kaynaklarının izlenmesi sağlandı. E, tabii sadece tarım sektöründekiler değil. Yani herkesin suyu en verimli şekilde kullanarak gelecek nesillerin emanetine sahip çıkması gerekmektedir diyelim buradan.
Kesinlikle evet, su kısıtı olan bölgelerde farklı destekleme modelleri üzerinde çalışılıyor.
Evet.
Ee, gerçekten e, güzel e, çev- Geleceğimize güzel e, çerçevede bir tarım yapılabilir bir araziler bırakmak zorundayız.
Hı hı.
Bu anlamda da takdir ediyorum evet bakanlığımızın attığı adımları.
Kesinlikle. Peki Cavit Bey, bildiğim kadarıyla sertifikalı, e, organik tarım ürünleri de yetiştiriyorsunuz. Hangi ürünleri yetiştiriyorsunuz arazinizde?
Ee, öncelikle biz e, kuru üzüm bildiğiniz gibi e, ihracat ürünümüz. E, bireysel e, organik projemiz var. Kuru üzüm ve Trabzon hurmasında. E, Avrupa Birliği ve Türkiye standartları özellikle e, üzümde.
Hı hı.
Trabzon hurmasında e, bunun yanına Amerikan standartlarını da ilave ettik. E, kendimize ait bir projemiz var. Çevreye duyarlı organik tarım e, unsurlarını dikkate alarak bir üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Bununla beraber sözleşmeli tarım yaptığım yem bitkileri yetiştiriciliğimde yine organik tarım yapıyorum.
Hı hı.
Orada da bir e, özel bir şirketin e, sertifikası altında onlara sözleşmeli üretim yapıyorum ve ürün tedarik etmiş oluyorum.
Çok güzel. Yani zaten bakanlığımız hasat öncesi denetimlere oldukça önem veriyor ama çok çok daha temiz, böyle çevreye duyarlı, duyarlı üretimlerin artması da bizi mutlu ediyor açıkçası.
Hı hı. Evet, sağ olun.
Takdir ediyorum sizi yine bu anlamda. Ee, peki Cavit Bey, yakın zamanda pek ilimizde biliyorsunuz ki maalesef büyük bir zirai don olayı yaşadık. Don zararına yönelik sizler ne tür önlemler alıyorsunuz? Bu konuda üreticilerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
E, tabii bildiğiniz gibi iklim değişikliğine biraz önce bahsetmiştik. İklim değişikliği artık e, etkilerini iyice hissettirmeye başladı bizler için.
Hı hı.
E, tarım da bu konuda e, biraz buradan nasibini alıyor diyebiliriz. E, ilk olarak yapacağımız en büyük tedbir e, burada Tarsim. Yani tarım sigortaları gerçekten e, şu anda huzurla rahat bir şekilde burada oturabiliyorsak e, Tarsim'in bunda etkisi çok fazla. Çünkü bildiğiniz gibi çok şiddetli bir don e, zararı gerçekleşti bölgemizde.
Ne denir? Çünkü üstü açık bir fabrika gibi tanımlanır ya.
Kesinlikle yani e, donla bitmiyor.
Hı hı. Tarımsal araziler.
Daha önümüzde işte dolu hadiseleri olabiliyor, Allah korusun.
Çünkü çok kontrol edilebilir bir şey değil maalesef.
Farklı değil.
Ama önlemler alınabilir.
Evet, e, önlemler alınabilir. Dediğim gibi Tarsim burada e, bizim için bir sigorta.
Büyük önem arz ediyor.
Yani e, en azından bu yılımızı devam ettirip e, ilerleyebilmemiz için.
Hı hı.
Onun dışında başta da söylediğim gibi ürün çeşitliliğimiz burada çok önemli. E, ürün çeşitliliğimizi ne kadar geniş tutarsak e, yumurtaları farklı sepete koyarak en azından çarkımızı döndürmüş oluruz.
Hı hı.
E, yıl boyu üretim sağlamış oluruz ülkemize de.
Çok doğru. Daha rahat, e, oturabilirsiniz bu şekilde.
Evet, evet.
Tarım sigortası yaptırmanın önemini her fırsatta dile getiriyoruz bizler de İl Müdürlüğü olarak. Tarım sigortası yaptırıp doğal afete maruz kalan bir üretici masraflarının ve emeğinin karşılığını alarak, alarak yıllık geçimi için gerekli olan gelirini garanti altına alır ve üretimine devam edebilir. Gelir istikrarı dolayısıyla da yapacağı tasarruf ile modern tarım için gerekli olan yatırımlara yönelerek üretiminde verimliliği ve böylece gelirinin artmasını sağlamış olur diyebiliriz.
Evet.
E, bu yüzden Tarsim çok önemli.
Çok önemli.
<laughs>
Evet, burada bir, bir noktaya daha değineceğim. Ee, özellikle genç çiftçiler için burada farklı indirimler de e, mevcut.
Ha, çok güzel, evet.
Tarsim'de e, yaklaşık yüzde yetmişine kadar e, bakanlığımız devlet tarafından ödeniyor.
Hı hı. Buradan bunu da duyurmuş olalım yine bilmeyen üreticilerimize, özellikle genç üreticilerimize.
Evet, e, yani e, Tarsim mutlaka yaptırsınlar e, ürünleri için.
Hı hı.
E, gerçekten çok değerli. Bir de dediğim gibi yüzde yetmişine kadarına e, kadar varan e, devletin burada sübvansiyonu oluyor.
Hı hı.
Gerçekten kıymetli.
Kesinlikle. Peki Cavit Bey, hep geçmiş ve bugünü konuştuk. Ee, biraz da gelecek planlarınızdan ve hedeflerinizden bahsedelim istiyorum.
Evet.
Neler aktarmak istersiniz bu konuyla ilgili bizlere?
E, tabii ki e, sürdürülebilirlikten bahsettik, e, organik tarımdan bahsettik, çevreye duyarlılıktan bahsettik. E, gelecek nesiller, benim de iki tane evladım var.
Allah bağışlasın.
E, <laughs> onlara inşallah güzel, e, en az benim kadar verim alabileceği bir e, toprak, iklim, çevre bırakabilirsek bizler için en önemli misyon bu bence.
Hı hı.
E, çünkü işte su kaynakları e, kısıtlı, gittikçe azalıyor kaynaklarımız. E, bunları olabildiğince az tüketerek, az sömürerek onlara da dediğim gibi e, gelecek kuşaklarımızın buradan temiz, güvenilir gıda sağlayabileceği bir e, üretim deseni bırakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Benim için öncelik hedef bu. Tabii ki e, ekonomik e, kazançlar, e, burada yapılacak yatırımlar tabii ki burada önümüzde daha uzun yıllar var.
Hı hı.
Onları da gerçekleştirmek istiyoruz atılım anlamında.
İnşallah. Peki Çağlar Bey, yer aldığınız Tarım Orman Gençlik Konseyi hakkında da konuşalım istiyorum. Tarım Orman Gençlik Konseyi ne tür çalışmalar yürütüyor? Bu bağlamda tarıma yönelmek isteyen gençlerimize ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Ee, Tarım Orman Gençlik Konseyi'nde başlayayım isterseniz.
Hı hı.
Ee, iki bin yirmi iki yılında e, kurulan bir konsey. E, otuz üç, otuz bir ilden otuz üç temsilci şu anda faaliyet gösteriyor. E, tarımda yer almak isteyen, e, gençlerin burada, e, rolünü arttırmaya yönelik, onlara bir rol model oluşturmaya yönelik başlatılan bir proje.
Hı hı.
E, bir benzeri Kanada'da var. Diğeri, onlardaki biraz daha, e, şu anda bizimkine göre pasif kalmış durumda. Bizimkisi gayet aktif bir şekilde çalışıyor.
Ne güzel. Hı hı.
E, hepimiz sahada bir fiil çalışan, e, hepimiz ayrı bir sektörü temsil eden birer üreticiyiz. E, burada ben Manisa'yı temsil ediyorum tabii ki.
Hı hı.
Aynı zamanda sektör olarak da kuru üzümü temsil ediyorum. Hepimiz dediğim gibi, e, sahada yaşadığımız sıkıntıları, problemleri, e, direkt muhataplarıyla görüşerek onlara iletebildiğimiz iki yönlü e, kazan kazan sistemiyle ilerlediğimiz bir e, proje olarak yola çıktık. Şu anda da e, gayet güzel işler ortaya çıkıyor. E, hepimiz dediğim gibi birer rol model olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Gençleri buraya e, cazibe merkezi yaratıp gençleri tarıma çekmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, İnşallah önümüzdeki yıllar daha da artarak e, sayımız ilerleyeceğiz.
İnanıyorum da öyle, öyle olacaktır. Şimdi otuz üç tane bölgeden farklı farklı, e, il temsilcileri var.
Evet.
Birçok sorunu ele alıyorsunuz. Bunlara çözümler üretiyorsunuz.
Üretiyoruz, evet.
Yenilikçi fikirlerle çok daha iyi şeyler yapacağınıza eminim ben. Bakanlığımız zaten tarımın geleceğinin, e, gençlerin şekil, gençlerle şekilleneceğini, e, düşündüğü için gençlere her fırsatta olanaklar tanıyor ve projelerinde de gençlere büyük bir yer veriyor. Konsey de yine bu amaca hizmet eden kıymetli kuruluşlardan bir tanesi. E, girişimci, donanımcı, donanımlı, e, üretken ve hatta vizyon sahibi il temsilcisi gençler sayesinde muhakkak ki tarımda yenilikçi, e, fikirler doğacak, modernize olmuş bir, e, tarım gelişecek ve tüm bunlarla beraber tarımın gücüne güç katılacak diye, e, inanıyoruz biz. <laughs>
Evet, yani dediğiniz gibi e, tarımdaki şu anda çiftçi yaş ortalamamız bildiğim kadarıyla altmışa dayandı.
Hı hı.
E, bu da gelecek için tabii ki e, tehdit içeriyor gıda gü- gıda güvenliği açısından.
Evet.
Bakanlığımız bunun için attığı bir adım aslında bu. E, genç çiftçilerle beraber bu yolda yürümek istiyor. E, biz de onlara teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir karar. Biz size teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, peki Cavit Bey, Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı'nın başkanlığında gerçekleşen dördüncü Tarım Orman Şurası programına katılım sağladınız geçtiğimiz günlerde.
Evet.
Sürecin içerisinde bir fiil yer aldınız. Düzenlenen şuraya yönelik neler aktarabilirsiniz bizlere?
E, Tarım Şurası e, bildiğiniz gibi e, bu dördüncü Tarım Şurası.
Evet.
Burada çok farklı e, alanlarında uzman akademisyenler, e, kamu çalışanları, özel sektör temsilcileri, üreticiler e, hep beraber istişare halinde e, yoğun emek sarf ederek gerçekleştirdiğimiz bir şura ortaya çıktı. E, şura bitkisel üretim e, konu başlığı altında ben bir fiil çalıştım. E, raportördüm kendim.
Hı hı.
E, gerçekten emek vererek e, beyin fırtınası şeklinde Zoom toplantılarıyla yoğun bir şekilde emek vererek bir e, rapor oluşturduk. Nasipse önümüzdeki hafta e, Cumhurbaşkanımız da on dört Mayıs'ta Dünya Çiftçiler Günü'nde e, alınan kararlarla ilgili açıklama paylaşacak kamuoyunda.
Hı hı.
E, hep beraber bunları e, sonuçlarını göreceğiz. İnşallah e, önümüzdeki beş yıl için e, tarımı daha da ileriye, daha güzel yerlere getirmek için e, bu adımları takip edeceğiz hep beraber.
İnşallah.
E, burada bir virgül koyarak e,
Hı hı.
Tabii.
Yine bize burada çok fazla emeği olan Eğitim Yayın Daire Başkanlığı, e, özellikle Eğitim Yayın Daire Başkanımız e, Bülent Kahraman Çolakoğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, gerçekten e, yılbaşından beri biz beraber çalışıyoruz. Gerçekten çok büyük emek veriyorlar. E, her platformda bizleri e, güzel yerlerde temsil etmemizi sağlıyorlar. E, kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Yine Eğitim Yayın Daire Başkanlığı'na. E, İnşallah daha güzel işler yapacağız hep birlikte.
İnşallah. Bülent Bey'den de bahsetmişken hemen sormak istiyorum. Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı çalışmalarınıza nasıl bir rol oynuyor?
E, şöyle, biz e, aylık olarak e, bazen ayda iki sefer, ayda bazen bir sefer. Herkesin iş yoğunluğu tabii ki uymuyor.
Hı hı.
E, hepimiz bölgemizdeki işlerimiz farklı farklı. İş yoğunluğumuza göre e, Zoom toplantıları gerçekleştiriyoruz. Bu Zoom toplantılarında da e, her e, toplantımızda bir gündemimiz oluyor.
Hı hı.
E, örnek vermem gerekirse e, bir toplantımızda D S İ Genel Müdürümüz, e, bir toplantımızda Bitkisel Üretim Genel Müdürümüz.
Hı hı.
Bu şekilde e, konunun, gündemdeki konunun e, muhatap alınabilecek en üst e, temsilcisini e, bizle bir araya getiriyorlar. Biz de e, istişare olarak istek, şikayet, önerilerimizi paylaşıyoruz. E, ilk ağızdan gerçek doğru bilgiyi edinmiş oluyoruz.
Hı hı.
Bunu e, çevremize yaymaya çalışıyoruz. E, bu anlamda bize çok büyük katkıları oldu tabii ki Eğitim Yayın Daire Başkanlığı'nın. E, bu anlamda ben bir daha bir tek teşekkür etmiş olayım onlar için.
Çok sağ olun. Peki sizin çalışmalarınızı nasıl takip edebilir merak eden gençler? Size mesela soruları belki olabilir, sormak istedikleri. Nasıl ulaşabilirler sizlere?
E, biz sosyal medyadan e, takip edebilirler.
Hı hı.
E, her arkadaşımız orada paylaşım yapıyor e, sürekli. Tarım Orman Gençlik Konseyi e, Instagram hesabımızdan bizi takip edebilirler.
Hı hı.
Oradan e, mesajla da bizlere ulaşabilirler. Merak ettikleri, danışmak istedikleri, fikir almak istedikleri konularda.
Olacaktır çünkü muhakkak. Son genç üreticilerin, evet.
Evet, bizim iletmemizi istediği, istedikleri konularda e, bizler hepimiz yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hani üretim aşamalarında farklı bir sorun yaşayabilirler. Sizden fikir almak isteyebilirler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki biz her zaman e, oradan ulaşabilirler.
Karşılıklı bir fayda.
E, onun dışında yine biz kendi aramızda da e, karşılaştığımız bir sorunda birbirimize çok büyük destek oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Diğer arkadaşlarımız bir muha- tabii ki, tabii ki o çok değerli bizler için.
İller arasında da muhakkak yaşanıyordur o istişareler diye düşünüyorum.
E, her birine de buradan teşekkür ediyorum. Selam yollamış olalım ülkemizin her yanına.
Evet. <chuckles> Hepsine selam olsun, evet.
Aynen.
Ee, Çağlar Bey, aktardığınız tüm değerli bilgiler ve programımıza katılımınız için çok teşekkür ediyorum ben size. Ee, ilham veren genç bir çiftçi olduğunuzu düşünüyorum kesinlikle. Ee, bugünkü program e, umuyoruz ki izleyen tüm gençlerimizin kariyer planlamalarına yardımcı bir program olur. Hatta dilerim ki e, birçok gencimiz sizin gibi üretmenin ve bu yolda gelişmenin sevdalısı olur. Çünkü bereketli topraklar azimli, çalışkan, e, bilinçli ve özverili gençlere ihtiyaç duyuyorlar her daim.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Çok teşekkür ederim ben de.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır buradan gençlerimize, üreticilerimize?
Ee, Çiftçilikle ilgili ben biraz konuşmak istiyorum. Çiftçilik bildiğiniz gibi biraz artık e, genç nesil bu yönde biraz eğilmek istemiyor tarımla uğraşmak konusunda.
Hı hı. Evet.
E, gerçekten aslında sevilecek bir iş, e, sonu olmayan bir iş, sonsuz bir iş. E, biraz önce de bahsettim yayın öncesinde. En esnek çalışma şartları bizde var.
Hı hı.
E, gerçekten tarım öyle bir sektör. E, Herkesi ben gençleri bu konuda çok e, her defasında söylüyorum çevremdeki insanlara. Tarım gerçekten çok değerli, kutsal bir iş. E, merakınız varsa, imkanlarınız da varsa e, yola başlayın diyorum.
Olmazsa olmaz sektörlerden bir tanesi yani kesinlikle.
E, bunun yanında tabii ki bakanlığımız da e, destekleriyle hiçbir zaman e, sizi yarı yolda bırakmaz.
Hı hı.
E, pozitif ayrımcılık var bildiğiniz gibi her, her destekte, Tarsim'de olduğu gibi e, öncelikli üreticiler listesindesiniz.
Hı hı.
Genç arkadaşlar özellikle e, bir yatırım yapmayı, tarımla ilgili.
Hani bir sıfır önde başlayacaklar aslında belki geçmişteki üreticilere nazaran.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet. Yani
Çünkü gençlere çok değer veren bir bakanlığımız ve bakanımız var. Önlerini her şekilde açıyorlar.
kesinlikle genç ve kadın üreticilere çok farklı destekler var, hibe programları var.
Evet. Hı hı.
Bunları mutlaka takip etsin.
Evet. Takip etmeleri gerekiyor. Biz de yayınlıyoruz yine İl Müdürlüğümüz sayfalarında.
E, başvursunlar. Evet, yani ulaşamıyorlarsa bir şekilde bize ulaşıp biz ulaştırabiliriz.
Ki gençler arası iletişim de zaten çok daha kolay oluyor, oluyor artık.
Kesinlikle
Hani sosyal medya üzerinden hemen.
takıldıkları noktada il müdürlüklerimize ulaşabilirler.
Evet. Ulaşabilirler. Her zaman. Hı hı.
Bu yönden onlara e, yolları açık olsun diyorum şimdiden.
Çok sağ olun Cavit Bey.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza renk kattınız.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim ben de.
Ee, çok memnun olduk sizinle bir program gerçekleştirmekten. Ee, kıymetli izleyenler, bugün Cavit Bey'le biz çok keyifli bir program gerçekleştirdik. Umarım faydalı olabilmişizdir sizlere. Bir sonraki programımızda yeni bir konu, yeni bir konuğumla tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, üretimde kalın. Tüm gayretimiz Manisa üretsin diye, tüm çabamız Türkiye büyüsün diye.